Hazreti Ömer gece bir evin önünde durdu. İçeriden gelen ses onu olduğu yere çiviledi. Medine geceleri sessizdi. Ama Hazreti Ömer uyumazdı. O gece de sokakları dolaşıyordu. Bir evin önünden geçerken içeriden bir çocuk sesi duydu. Açlıktan ağlıyordu. Durdu, kulak verdi. İçeride bir kadın vardı. Kazanın içinde sadece su kaynıyordu. Çocuklarını oyalamak için. Yemek pişiyor sansınlar diye. Kadın fark etmeden konuştu. "Ömer nerede?" dedi. "Biz açken halife uyuyorsa hesabını Allah'a versin." Hazreti Ömer geri döndü, tek başına. Beytülmal'e gitti. Un aldı, yağ aldı, omzuna yükledi. Yanındakiler taşıyayım dedi, izin vermedi. "Bu yükü kıyamet günü de sen mi taşıyacaksın?" dedi. Evin kapısına geldi. İçeri girmedi. Yemeği kendi elleriyle pişirdi. Çocuklar sustu. Hazreti Ömer kapının önünde bekledi. Ta ki çocukların gülüşünü duyana kadar. Sonra sessizce uzaklaştı. Gerçek adalet en karanlık evlerde belli olur. Allah rızası için paylaş ki bir kişi daha öğrensin. Devamı için takip et.